Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Microsoft serimizi başlattık arkadaşlar. İlk konuğumuz Microsoft Word arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımız arkadaşlar 17 abone oldu arkadaşlar. Bilmiyorum, saat 18 gibi, yani 19 daha doğrusu o sırada ben şey yaptım arkadaşlar, görüyorsunuz 17 abone oldu kanalımız. Eskiden kanala kendin abone olma olayı da vardı ama artık yok herhalde. Siz buradan kontağını şöyle bir durdurdum. Aynen yok artık. Eskiden vardı. Bu yorumlar kapaldı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, açamadım bir türlü ya. Her videomda çocuklara özel değil olarak işaretliyorum ama ne bileyim olmuyor yine de. Şimdi arkadaşlar bunu ben kaç saat önce yükledim? 38 dakika. 19 gibi yükledim arkadaşlar bu videoyu. Geçtim oturdum. Dedim yeni video fikri düşüneyim. Sonra arkadaşlar bir anda geldim, bildirim gelmiş. 17 abone olmuşuz. Bunun 11, 12, 9, 8 görünüyor. Hemen yarım saat içinde, ama yarım saat ben oturdum. İşte 10 dakika önce bilgisayarın başına oturdum arkadaşlar. İşte öyle. Teşekkür ederim abone olan herkese arkadaşlar. Şimdi Microsoft Word'un bu bölümümüz giriş bölümünü tanıyacağız. Sonra bu bölümleri de tek tek tanıyacağız. Sonra Excel gelecek. PowerPoint falan gelecek. Şimdi arkadaşlar giriş bölümünde ilk önce bir Word'ü bir tanıtayım ben size. Word boş bir kağıt koyuyor önünüze, istediğiniz boyutta. Buna yazılar yazıp kaydedip çıkartabileceğiniz ya da e-kitap olarak sunabileceğiniz bir şeydir, programdır. Tabii ki Microsoft'un programıdır. Tabii ki de ücretlidir arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Benim mouse gitti. Gelir şimdi. Dur mouse gel artık. Mouse nereye gittin? Gel şimdi. Hadi bakalım. Hah, geldi arkadaşlar. Tamam. Hadi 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 hadi. Neyse ben anlatmaya devam edeyim o gelene kadar. Arkadaşlar. İşte Microsoft tarafından tasarlanmıştır. Şimdi arkadaşlar ücretli. Eskiden de ücretli miydi değil miydi bilmiyorum ama ben 2007 versiyonunu kullanıyorum. 2021'i var. Her senenin var. 2013'ün. Ben 2007'yi kullanıyorum. Yani 2007'de bu performansı görüyorsunuz.
2020'nin performansını daha düşünemiyorum yani. Herhalde buraya kadar şey vardır. Hiç bakmadım. Arkadaşlar buradan yazı tipini ayarlayabilirim. Milyonlarca yazı tipi var arkadaşlar. Görüyorsunuz yazı tiplerini. Bir bu mesela selam, merhaba, merhaba yaz, merhaba. Ve arkadaşlar bu arada siz şey veriyor. Şey sonunda da docx olarak şey veriyor. Uzantı, onu da söyleyeyim. Buradan yazı büyüklüğünüzü ayarlayabiliyorsunuz. Buradan çeşit çeşit bu arada yazı büyüklüğü var. Haberiniz olsun. Yani buradan 5 yoktur. Çok oldu. <laughs> Lan 11 yazdım bir de. 11 deneyelim. O sağ yazalım. Sağ. Aşağıya da bir as yazalım. Selamün aleyküm. Aleyküm selam arkadaşlar. O anlamda yanlış anlamayın. Arkadaşlar bu yazıyı kalınlaştırıyor. Kalın. Zaten gayet kalın bir tür seçtim. Ben şunu normal yapayım. Şunu da normal bir yazı yapayım. Heh, tamam. Ben kalın olduğunu anlamadım. Bunun kısa yolu neymiş? K'ymiş. Nereden iptal edelim. Tamam, kalın yazdım. Şimdi arkadaşlar bunu silelim. K yapalım. Dur. İlk başta özelliği aktif ediyoruz. Sonra K diyoruz. Bakın kalın oldu. Bir de şimdi buna bakın. Bir de buna bakın. Aralarında kalınlık farkı var. İtalik farkı var bir de arkadaşlar. İtalik de yapalım. İ. Dur bir dakika. İ. Buna bakın. Buna bakın. Bir de altı çizili yapalım. Bu altı çizilinin seçenekleri de var arkadaşlar. Bu şekilde çeşit çeşit seçeneği var. Ben hep bunu tercih etmişim. Dur şunu yapalım. T mesela görüyorsunuz. O yüzden çoğu kitap tasarlanırken gerçekten Word kullanılan bir program. Onu da buradan söyleyeyim. Burada arkadaşlar yazı boyutunu küçültebiliyorsunuz. Burada 12'şer 12'şer küçültüyor. İkişer ikişer küçültüyor. Bu yükseklerdeyken işte 20'şer 20'şer 12'şer 12'şer küçültüyor arkadaşlar. Burada x2 var mesela. S yazıyorsunuz. Dur pardon, yanlış yaptık. Bir dakika. X yazıyoruz mesela. Üstü görüyor musunuz? Mesela bak. X yazdım ben buraya. Üstüne 2 yazacağım mesela. X2 yazacağım. Bu şekilde. Altına yazacağım zaman
Şimdi silelim ki.
Geldi. Arkadaşlar bunu atlamayalım. Onu da göstereyim. Arkadaşlar bu da üstü çizili. Vlan yazında bu da üstü çizili arkadaşlar. Bu arada bunların bir özelliği daha var arkadaşlar. Yani böyleyken bunu mesela buradan iptal edebiliyorsunuz. Ya da üzerine böyle şey yaptığınızda bunları böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Şimdi burada bir şey var, silgi var. Şimdi bu silgiyi sıfırlıyor. Yazı tipini, yazı boyutunu mesela Arial yapalım. Bunu da 45 yapalım. Mesela buna bastığımda Calibri'ye çeviriyor. Bütün şeyleri götürüyor. Burada AB var arkadaşlar. Bu böyle seçtiğiniz zaman nesnenin üstünü boyuyor. Gözümü aldı bir dakika. Bir dakika. Gözümü aldı. Çok kötü gözümü aldı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kapıyı kapattım. Şimdi sivrisinek vardı. Arkadaşlar sivrisinek diyorum, siyah sinek attım odadan dışarı, kapıyı kapattım. Şimdi buradan bu böyle yaptığında dur şunu kapat. Şunu da seç. Böyle görmüş olduğunuz şey yapıyor. Bu da biçim boyayıcısı. Seçtiğiniz zaman buranın üstüne, bu yazının üstüne yaptığınız her değişikliği buradan iptal ediyor bu biçim boyayıcısı. Kopyala var burada, bakın kopyala. Sonra yapıştır dediğinizde yapıştırıyor. Buradan buradan şeyini de ayarlayabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada şeyler var. Ay madde işaretleri. Buradan mesela temiz bir sayfa çekelim. Madde işaretleri. Madde 1. Mesela bakın bunlar madde işaretleri. Madde 2 yazdınız. Buraya da madde 2 yazalım. Buraya da M4 yazalım, kısaltalım işte. Bu şekilde.